Evet arkadaşlar, şimdi şu teoremimizin ispatını gerçekleyelim. Teoremimiz şöyle diyor. Limit. Biliyorsunuz en sonsuza giderken dizilerde bunu yazmasak da olur. En sonsuza giderken xn dizisinin limiti eşittir x olsun. Bu durumda yn gibi genel terimi x bir artı x iki artı bir önceki dizinin terimlerinin aritmetik ortalamasından oluşan bir dizi olsun. Bu y'nin limiti de x'tir diyor teorem. Şimdi buradan şöyle bakacağız. Öncelikle iki aşama yapacağız. Bir, x eşittir sıfır için ispatlayalım. Ondan sonra x farklı sıfırı da yorumlayacağız. Ee, buna bağlı olarak dayanarak diyelim. Dayanarak ispatı tamamlayacağız. Aldım. Evet, şimdi x eşittir sıfır ise farz edelim x eşittir sıfır için burada epsilon pozitif sayısı vardır ki buna karşılık gelen bir n epsilon için n epsilondan büyük n doğal sayılarında ise bu limitin tanımından xn sıfır olduğu için küçük epsilon bölü iki diyelim. Bu da bir epsilondur. Bir sıkıntı olmaz. Burada şimdi y'nin için bundan yararlanarak y'nin mutlak değerini şöyle düşünelim. x bir artı x iki nokta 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 artı xn mutlak değer alıyoruz. Doğal sayı olduğu için n'yi mutlak değerin dışında yazabiliriz. Evet, bu durumda şunu buraya Üçgen eşitsizliği uygularsak şöyle yapabiliriz. X bir artı x iki artı nokta nokta artı x n olsun bölü n artı şurada x n'den sonrakiler x n artı bir artı x n artı iki artı nokta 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 artı x n bölü n şeklinde parçalayalım. Evet, bu durumda şu mutlak değerli eşitsizlikler, yani iki parça şeklinde olursa şurası şöyle şu parçayı iki farklı toplam olarak düşünürsek biliyoruz ki biz üçgen eşitsizliğinden bunu yazabiliriz. O halde burada şu da söz konusu, yani her bir e, epsilon için şu ifade gerçekleştirildiğinde şu kısımda bunu açarsak şöyle yazabiliriz. Y n küçük eşittir x bir artı x iki artı artı xn, buradaki büyük n bölü n artı, şuraya da tekrar üçgen eşitsizliğini uygulayalım her biri için, yani xn artı bir artı xn artı iki, şurası büyük n artı iki artı nokta artı buradaki artık küçük xn oluyor bölü n. Evet, burada arkadaşlar şimdi şöyle diyebiliriz. Biraz şöyle yukarı çekelim. Evet. Şöyle kırmızıyı alalım. Şimdi burada şuranın her biri e, şurada yukarıda n eksi n tane, yani sonuna kadar küçük n taneydi. Burada n tanesini attık. N eksi n tane e, bölü n, her biri epsilon bölü ikiden küçüktür. Bir önceki ifadeye göre. Şurası da şu üst taraftan bahsediyorum. Üst taraf n'den bağımsız.
Bağımsız seçildiğinden, yani neticede bir bölü n gibi, sayı bölü n gibi en sonsuza giderken ifadesine bakacağız. Dolayısıyla burada da bu ifade bir bölü n'in son sıfıra gitmesi durumunu daha önceden de yorumladık. Epsilon bölü ikiden küçük alabiliriz. O halde şu ifade ne oldu? Epsilon bölü iki artı şurası da en sonsuza giderken en sonsuza giderken ise burası da birdir. Yani burası da epsilon bölü iki yaptı. İkisinin toplamı epsilon yaptı. Yani yn epsilondan şurayı bir temizleyelim. Küçük olacak çünkü. Evet. Şöyle diyelim. Küçük olacak. Evet. Bu da y'nin y dizisinin sıfıra gidiyor olması demektir. Şimdi böylece birinci aşamayı tamamlamış olduk. Yani x'nin sıfıra gitmesi durumu y'nin de sıfıra gitmesi durumunu getiriyor. Şimdi biz burada xn, x sıfırdan farklıysa, yani x eşit değil sıfır ise o zaman ne olacak? Şöyle bir şey yapıyoruz. Xn eksi x dizisi oluşturuyoruz. Xn'in sıfıra gitmesi durumunda xn'in sıfıra gitmesi durumunda bu da x'in x'e gitmesi durumu diyelim. Şunu düzeltelim. Şöyle x'in x'e gitmesi durumunda burası sıfıra gider. Yani bizim için artık şurada A N dizisi gibi bir dizi oluşmuş oldu ve bu sıfıra gidiyor. Peki biz bundan yola çıkarak bir Y N dizisi oluşturacağız ki Y N dizisi ya da B N diyelim. B N dizisi terimleri bunun sıfıra giden şu terimlerin aritmetik ortalaması şeklinde olsun ki sıfıra gittiğinde bu da sıfıra gidecek şekilde bir önceki ispatımızdan yararlanalım. Artı nokta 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 xn eksi x bölü N. Şimdi xn eksi x yani A N dizisi, şunlar A bir, A iki, A N terimleridir. Dolayısıyla bu dizi sıfıra gittiği için bir önceki teorem dizinin aritmetik ortalama oluşan yeni B N dizisi de nereye gidecektir? Şuraya yazalım. B N de sıfıra gidecektir. Peki şuradaki işlemi yaparsak x birleri artı x iki artı xn'i ayıralım. Bölü n. Burada da eksi n tane x var. N'ler gitti. X kaldı. Yani bizim için B N dizimiz şöyle alırsak bu da Y N eksi x şekline gelir. Bu dizi sıfıra gidiyor demektir. Peki bu dizi sıfıra gidiyor ise Y N dizisi de o zaman yine tanımdan hareketle x'e gidecektir. Bu daha önceden söylemiştim. Ve burada e, şeyi tamamlamış oluyoruz, ispatımızı.